Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde kale oyun sonlarında kullanabileceğiniz bir yöntem, şemsiye yöntemini öğreneceğiz. Bu bilgi daha önceden öğrendiğimiz Philidor beraberliği ya da köprü kurmak bilgisi gibi direkt sonucu etki eden bir bilgidir. Bu yüzden de mutlaka ve mutlaka bilmeniz gerekir. Karşımızdaki örnek üzerinde çalışmamıza başlayalım. Gördüğünüz gibi beyazların kale iki piyonuna karşılık siyahlarda kale bir piyon var. Yani beyazlar bir piyon önde. Siz bu çalışmayı videoyu durdurup arkadaşınızla veya aile içinde veya e, bilgisayara karşı kazanmaya çalışın. Bakalım beyazlarla şemsiye yöntemini bilmeden, öğrenmeden bu oyunu kazanca götürebiliyor musunuz? Ben sizin yerinize bir deneme yapacağım. Bakalım şemsiye yöntemini kullanmadan kazanabilecek miyim? Mesela burada şahımızın önde olmasını, bu avantajı kullanarak, bu kontrol kalelerini kullanarak ne yapacağız? Kalemizle şah çekme olanağını mutlaka kullanacağız. Çünkü kale ile şah çektiğimizde rakip şahı geri gitmeye, son yataya sıkıştırmayı başarıyoruz. Siyah şah D sekiz karesini tercih etsin. Şimdi ne yapacağız? Ya şahı E altıya ya da şahı C altıya oynayarak mat etmeye çalışacağız. Çünkü başka ne yapabiliriz? Tekrar şah çeksek tekrar eski yerine gelir. Eski yerimizden bizden biz tekrar şah çekersek tekrar şah D sekize kaçar. Şahımızı E altıya geldiğimizde ise bir sorunla karşılaşacağız. O da şah yağmurları. Evet, bu benim tabirim. Çünkü şemsiye yöntemi diyorsak şah çekişlerine de şah yağmurları diyebiliriz. Çünkü o şah yağmurlarını durdurmalıyız. Yoksa kale sürekli şah çeker. Şah çeker. Siz kaçtığınızda tekrar şah çeker. Siz bu sefer buraya saklandığınızda piyonun desteğinde, piyonun korumasında tekrar şah çeker. E öğretmenim, biz bu piyonu alalım o zaman. Ben de C dörtteki piyonunuzu alırım ve bu zaten Philidor beraberliğinde öğrendiğimiz konuma ulaşmış olduk. Siyahlar kalesini en arkaya atacak ve şah yağmurları yağdırmaya devam edecek. Bu şah yağmurlarından beyaz şah saklanamayacağı için de Philidor beraberliğine ulaşmış olacağız. Bu deneme başarısız oldu diyebiliriz. Geri geldiğimizde beyazlar şimdi şemsiye yöntemini kullansın. Yani bu şah yağmurlarından korunmanın bir yolunu bulsun. Şöyle bir fikir geliyor beyazın aklına. C beş hamlemi yapsam Amacım da B altıyı almak olabilir. C altı ile ilerlemek olabilir. Siyahların en iyi cevabı bu piyonu almak. En iyi cevabı bu. Şimdi kale ile şah çeksem ve şah son yataya sıkıştığında şahım ile E altıdan değil, çünkü kale şah yağmurlarına devam eder. Şahı C altıdan gelsem ve şahımın kontrol ettiği kareler sayesinde ve piyonumun kontrol ettiği kareler sayesinde son yataydan mat istesem, siyahlar gördüğünüz gibi şah yağmuru yağdıramıyor kendi piyonu yüzünden. Yani beyaz şah rakibin piyonunu, siyah piyonu şemsiye olarak kullandı. Evet, şah yağmurlarından korunmak için siyah piyonu şemsiye olarak kullandı. Artık burada siyahlar kalesini matı engellemek için en geriye, son yataya götürmek zorunda. Biz bu çalışmayı da yine Philidor beraberliği videomuzda, dersimizde e, bakmıştık. Kale mata git gitme olanağını bu taraftan elde edemiyorsa diğer kanada yönelecek ve diğer kanattan mat etmeye çalışacak. Bu mattan kurtulmanın tek bir pardon tek bir yolu var. Şahı E sekize gelmek. Ama bu da kalenin şah çekerek şiş hamlesi ile siyah kaleyi kazanmasını e, sağlıyor ve sonrasında piyon zaten vezire terfi eder. Siyahların piyonunun çıkmasına çok vakit var. Zaten beyazlar bunu kalesi ile de engeller. Şemsiye yöntemini bir başka örnek üzerinde de inceleyelim. Bakın burada da yine beyazların bir piyon önde olduğunu görüyoruz. Şah bu sefer daha geride. Biliyorsunuz şahın ilerlemesini durdurmalıyız. Bu yüzden siyah kale doğru yatayda, doğru konumda yer alıyor. Sıra siyahlarda. Siyahlar eğer şemsiye yöntemini, Philidor beraberliğini, bu iki bilgiyi çalışmış ise kalesi ile yatayda bekleme hamlesi yapması gerektiğini bilir. Evet, yanlış duymadınız. Bekleme hamlesi yapar. Yani konumu tutar. Çünkü kalenin bulunması gereken yatay bu yatay. Başka yere giderse bu oyunu kaybeder siyahlar. Beyazlar bu bekleme hamlesine karşı ne, ne diyelim, G beş oynarsa bu zaten size tanıdık gelecek. F G beş, F G beş hamlelerinden sonra yine bu oyun Philidor beraberliğidir. Hatırlarsanız Philidor beraberliğinde altıncı yatayda duruyorduk. Duralım. Şah da gelsin. Bekleyelim. Philidor beraberliği. Şah gelemiyordu çünkü kalenin yatayı kontrol ettiğini görüyoruz. Rakip taşların kontrol ettiği karelere şah adım atamaz. Piyonu ilerletip piyonun arkasında piyonu şemsiye olarak kullanarak ilerlemek isterse de hatırlayın Philidor beraberliğini, kaleyi en arkaya atıp şah yağmurlarını arkadan yağdırmaya başlıyorduk ve şaha saklanacak yer olmadığı için oyun beraberlik oluyordu.
Peki öğretmenim, diğer piyonu ilerletsek ve e, şemsiye görevini o piyona versek, şahımız da arkadan ilerleyip kazanca ulaşamaz mıyız? Güzel bir deneme ama siyahlar kalesiyle arkaya geçer hemen. Siz şahınızla H beşten G altıya girmeye çalıştığınızda ise kale şah çekmez. Şah çekerse ne olur? Şah G altıdan sonra oyun son bulur. Çünkü G piyonundan ötürü şemsiye durumu söz konusu. Kale şah çekemez. Zaten bu duruma ulaştığınız anda oyun biter. Mat tehditlerinden dolayı şah buradan çıkmak zorunda kalır ve oyun kolayca beyazlara kazanç olur. Ama burada siyahlar G bire gelerek G dört piyonuna yapışarak devam ederse o zaman beraberliğe ulaşır. G beş zaten sürülemez. Kale G beş alabiliyor. Şah G altıya geldiğinde ise kale G dört alacak. Şah F altı aldığında ise burası önemli. Burada kale F dörde gelerek piyona yapışarak beraberliğe gidebilir. Bunu da yine aranızda oynamanız gerekiyor. Kale ile şah çekerse şah kaçacak. Kale bu piyona yapışık kalacak ve şah yağmurları fırsatını bulunca yağdıracak. Burada aslında başka bir teorik beraberlik durumu söz konusu. Karstedt manevrası diye geçiyor. Bu manevrayı da e, sıradaki derslerimizde göreceğiz. Burada da ilginç bir beraberlik yöntemi var. Ama basitçe ben size söylersem kaleyi yine aşağı atıyoruz. Duruma göre yataydan şah yağmurlarını yağdıracağız arkadaşlar bu beyaz şahı. Bunun daha detaylı incelemesini ilerleyen derslerde yapacağız. Peki oyunda ne olmuş biliyor musunuz? Bu bir oyun. Oyunda siyahlar yatayda beklemesi gerektiğini akıl edememiş, düşünememiş veya hatırlayamamış bu bilgiyi. Kaleyi en arkaya atmış, ben demiş şah yağmurları yağdıracağım. Fakat bu konumda, fakat bu konumda, fakat bu konumda beyazlar önce şahıyla H beşe geliyor. Amacı şahı G altıya gelmek demiştik. Bu yüzden siyahların G piyonuna yapışması gerekiyor. Siyahlar bu piyona yapışıyor. Ve burada şemsiye yöntemini beyazlar uyguluyor. Siz de burada videoyu durdurup şemsiye yöntemini uygulayarak nasıl beyaz şahı şah yağmurlarından saklayabilir ve tabii ki de ilerletebilirsiniz. Mutlaka bulmuşsunuzdur. Önce G beş yapıyoruz. F G beş alındığında bu piyonu almıyoruz. O piyonu şemsiye olarak kullanacağız. Bu yüzden F beş oynuyoruz ve e, rakibin piyonunu siperinde, piyonun korumasında, piyonunun arkasında, şemsiyenin altında saklanıyoruz ve oyunu kolayca kazanca taşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şemsiye yöntemi Rakibin piyonunu aslında kullanarak, rakibin piyonunun arkasında şahımızı saklayarak e, işlenen bir yöntem. Direkt sonucu etkiden bir yöntem. Biliyorsanız bir puanın sahibi olursunuz. Bilmiyorsanız yarım puan kaybedersiniz. Bakın burada siyahlar da bu yöntemi bilseydi savunan taraf olarak Philidor beraberliğini ve şemsiye yöntemini, o zaman yatayda beklemesi gerektiğini olabilirdi. Siyahlar bu bilgiyi bil-, bilmiyordu. Beyazlar da biliyordu. Bir puanın sahibi beyazlar oldu. Siz bu oyunların devamını da oynayın. Sonuna kadar oynayın. Biliyorsunuz oyunlarınızı mat olana kadar, sonuna kadar oynamanız gerekir. Çünkü dikkatsiz bir hamleyle pat durumu oluşturabilirsiniz. Veya dikkatsiz bir hamleyle oyunu e, rakibe büyük şans verebilirsiniz. Oyunun sonuna kadar, maç bitene kadar oyun disiplininden kopmamanız gerekir. Bu da son bir öneri, son bir tavsiye olsun sizlere. Evet, bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.